Hadi oğlum dediğim gibi tamam abi cana bakmıştır. Lan. Hayır. Öleceksin dostum. Aynı kaderi yaşayacaksın. Kendi düşmanına saldırmak neymiş görürsün. Hocam bu senin yüzünden benim hayatım berbatlaştı. Geber. Ha, anca öyle yaparsın. Bak burada ne var? Bak enayi ben kullanırım. Bak kalkanı da keserim o zaman. Lan. Hoş. Ha demek öyle ha? Müdaverci seni. Şimdi nanayı yemez misin sen be? Hayırdır lan? Hadi artık lan öleceğim. Lan öleceğim. Ho ho. Sen kimin patrona saldırıyor? Lan adamsınız, tek tek gelin. Tek tek geliyor zaten. Yeter. Ağzınıza. Arkanı dönüp çok pis mi yanlış yaptım bebeğim. Lan sen nasıl bana saldırırsın? Ben ölemem. Ağzına vurduğumun. Şu maskeyi çıkar da göreyim ben. Lan durayım gibi saklama lan. Eh, zaten biliyordum da. Ha, geber. Gebereceksin oğlum. Aa, oğlum o nasıl ses lan? Titanyum musun sen? Geber. Lan lan. Enayi kaçtı. Nerede lan? Oh. Oh. Ben kendi düşmanımdan hasar yiyorum. Oğlum, düşmanım değilse sen adam akıllıcık orada ya. <laughs> Ağzını vur. Ben nasıl gördün? Aynen miyiz oğlum siz, senin gibi. Hmm. Artık ölme zamanı bebeğim. Artık sonun geldi. Sonun geldiyse senin de sonun geldi. Bu neydi lan Trek? Al şunu başına çal. Neş. Lan. Şimdi kendi. Tamam. Aa. Lan. Bunları kontrol ediyor. Hayır lan. Ha ha ha. Ne oldu lan? Lan. Oğlum kötü oğlum. Aa.
Seni var ya pis öldüreceğim. Ha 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 ha. Hayırdır lan oğlum, sen kimin kardeşine saldırıyorsun? Lan abisi geldi. Hayırdır oğlum sen? Ha, sen mi miydin? Selamünaleyküm. Ağzına. Ne yapıyorlar direkt? Selamünaleyküm kardeş. Öldü göreyim lan ben seni. Şşt. Lan yine korkak gibi kaçtım. Oğlum bunların korkak alışkanlığı nedir lan? Hadır ben şunu atayım. Ya ama ebesin imkanı her şeyi kert kovalıyorsun lan sen. Ee, biraz çakal değiliz he.